Erler karısına koca olmaya giden Keloğlan. Bir Keloğlan varmış, bir de onun annesi. Bu Keloğlan her gece kahveye gidermiş. Bir köşeye büzülür, otururmuş. Kahvede delikanlılar içlerinden biri böbürlendiği zaman "Yiğitlik erler karısına koca olmaktır" diye söz atarlarmış. Keloğlan delikanlıların bu sözlerini bir dinlemiş, iki dinlemiş, sonunda anasına demiş ki, "Ana, ben gideceğim, erler karısına koca olacağım." Kadıncağız, "Oğlum neresidir o gideceğin yer? Nasıl gidersin?" falan diye oğlunu vazgeçirmeye çalışsa da faydası olmamış. Sonunda bıkmış kadın. "Cehenneme kadar yolum var. Ben de senin gibi bir miskinden kurtulurum" demiş. Keloğlan almış başını gitmiş, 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 dere tepe düz gitmiş. Altı ay bir güz gitmiş. Bir de dönmüş arkasına bakmış ki bir arpa boyu yol gitmiş. Giderken giderken bir dağın tepesinde bir aydınlık görmüş. Varmış o ışığın olduğu yere. Bakmış ki koca dev karısı oturmuş, güneşleniyor. Memelerini de omuzlarına atmış. Keloğlan hemen varmış, dev karısının arkasına, memesine yapışmış, emmeye başlamış. O zaman dev karısı dönmüş, demiş ki, "Ah Keloğlan, benim mememden emmeseydin seni bir lokmada yutardım. Artık benim oğlum oldun. Ama benim oğlanlarım var. Şimdi neredeyse gelirler. Seni yerler, gel seni saklayayım." Buna bir tokat vurmuş, bir süpürge yapmış, kapının arkasına dayamış. Derken dev karısının oğlanları gelmişler, güldür güldür. "Öf anne, insan eti kokuyor" demişler. Dev karısı, "Oğlum dişlerinizin dibini kurcalayın" demiş. Bunlar da birer odun almışlar, dişlerinin dibini kurcalamaya başlamışlar. Birinin dişinin kovuğundan tak bir kol çıkarmış. Ötekininkinden de bir bacak düşüvermiş. Dev karısı doldurmuş bunları bir kazana, ocağa koymuş pişirmeye. Şöyle oturmuşlar hepsi. Dev karısı demiş ki, "Oğlum şuradan bir Ademoğlu gelse, benim mememi emse, sizin neyiniz olur?" "Kardeşimiz olur." "Siz onu yer misiniz?" "Yemeyiz." O zaman dev karısı bir tokat vurur süpürgeye, keloğlan meydana çıkar. Geçer bir köşeye oturur. Kollar, bacaklar kazanda kaynayıp da iyice pişince devler oturur yerler. Sonra dev karısı bunların yataklarını yapar, hepsini yatırır. Keloğlan da bir kenara yatar.
Biraz sonra dev karısı gelir yatakların başına, kim uyur kim uyumaz der. Devler horul horul uyurlarmış. KELOĞLAN, anneciğim KELOĞLAN uyumaz diye ses verir. Oğlum niye uyumuyorsun? Ah der KELOĞLAN, annem bana her gece yatmadan baklava börek yapardı. Onları yerdim de öyle uyurdum. Hay Allah cezanı versin KELOĞLAN der dev karısı. Kızar ama kalkar, artık bir sini baklava, bir sini börek pişirir, getirir Keloğlan'ın önüne. KELOĞLAN güzelce yer bunları. Yatar gene. Biraz sonra dev karısı, kim uyur, kim uyumaz diye seslenir. Anneciğim KELOĞLAN uyumaz. Oğlum niye uyumuyorsun? Baklava börek mideme yapıştı. Annem olsaydı kuzu doldururdu. Onu da yer uyurdum. Dev karısı kızar mızar gene kalkar. Bir kuzu doldurur, getirir Keloğlan'ın önüne. KELOĞLAN onu da güzelce yer, yatar. Az sonra gene dev karısı kim uyur, kim uyumaz der. Anneciğim KELOĞLAN uyumaz. Neden uyumuyorsun oğlum? Abdestim geldi de ondan uyuyamıyorum. Abdestini yapmaya çıkınca kaçarsın kel. Kaçmam anneciğim, istersen belimden bir ip bağla. Dev karısı inanır Keloğlan'a. Tutar onun beline bir ip bağlar. Salar abdesthaneye. Ama KELOĞLAN dışarı çıkar çıkmaz hemen belindeki ipi söker, abdesthanenin direğine bağlar. Kendisi kaçmaya başlar. Ötede dev karısı epey bir zaman sonra KELOĞLAN diye bağırır. Ses yok. Biraz daha bekler. Yeniden KELOĞLAN, KELOĞLAN. Ses yok. İpi çeker, abdesthane yıkılır. Dev karısı işin farkına varınca iyice kızar. Öyle ya, hem abdesthanesi yıkıldı hem Keloğlan'ı kaçırdı. Hemen Keloğlan'ın peşine düşer. Bahçesinde bir kocaman ağaç varmış. Onu köküyle söktüğü gibi omuzuna alır, başlar koşmaya. Ağacın üstünde kuşlar varmış. Kuşlar çito çitemaçik, çito çitemaçik derlermiş. Dev karısının uçkurları da şangırla tefi mangırla koca, şangırla tefi mangırla koca diye ses çıkarırlarmış. KELOĞLAN bir ara döner bakar ki ne görsün, geliyor dev karısı. Orada bir kurbağaya rastlar. Ona der ki, aman kurbağa kardeş ne olursun beni sakla, dev karısı gelip yiyecek. Kurbağa hemen bunu suyun içindeki deliğine sokar. Kendisi suyun yüzüne çıkar ama biraz sonra dev karısı yaklaşınca kurbağa gelir Keloğlan'ın yanına, aman kel der. Bu dev karısından sade sen değil ben de pek korktum. Seni sakladığımı anlarsa beni de yutar. Çık git işine, benim başımı da belaya sokma.
Ne yapsın keloğlan? Gene koşmaya başlar. Dev karısı da kovalıyor. Omzunda ağaç, ağaçtaki kuşlar çito çitemaçik, çito çitemaçik diye öterlermiş. Dev karısının uçkurları şangırla tefi, mangırla koca derlermiş. Biraz sonra keloğlan bir kaplumbağaya rastlar. Aman kaplumbağa kardeş, Allah rızası için beni sakla ne olursun der. Kaplumbağa bunu kabuğunun içine sokar, gizler. Ama biraz sonra dev karısını görünce uzaktan çık çık keloğlan, bu dev karısından sade sen değil ben de pek korktum. Seni sakladığımı öğrenirse beni bir lokmada yutar der. Keloğlan yine yola düşer. Arkadan dev karısı da kovalıyor. Omuzundaki ağaçtaki kuşlar çito çitemaçik, çito çitemaçik diye öterler. Dev karısının uçkurları da boyuna şangırla tefi mangırla koca diye ses verirlermiş. Az daha ötede keloğlan bir kirpiye rastlar. Bu kirpi de oturmuş yolun ortasına değirmen çekiyormuş. Değirmen de çıkıklı çıkınaki, çıkıklı çıkınaki dermiş. Aman kirpi kardeş der keloğlan, beni saklar mısın? Saklarım der kirpi. Hemen keloğlan değirmenin taşının altına sokar, gene geçer değirmenin başına. Çıkıklı çıkınaki, çıkıklı çıkınaki diye değirmen çeker. Dev karısı da gelir yetişir. Kirpi çıkar keloğlanı der. Kirpi hiç cevap vermez. Boyuna çıkıklı çıkınaki, çıkıklı çıkınaki diye değirmen çekermiş. Ötede kuşlar dev karısının omzundaki koca ağacın dallarında çito çitemaçik, çito çitemaçik diye öterler. Dev karısının çukurları şıngırla tefi mangırla koca diye ses verirlermiş. Dev karısı artık kızmış iyice. Kirpinin aldırış etmemesine hüp demiş, bir de kirpiyi yutuvermiş. Dev karısı artık kızmış iyice kirpinin aldırış etmemesine. Hülüp demiş de kirpiyi yutuvermiş. Kirpi de dev karısının karnını delmiş, delmiş çıkmış. Gene oturmuş değirmenin başına çıkıklı çıkınaki, çıkıklı çıkınaki diye değirmen çekmeye. Dev karısı bir daha lüp demiş yutmuş kirpiyi. Gene kirpi delmiş, delmiş dev karısının karnında çıkıvermiş. Oturmuş gene değirmenin başına çıkıklı çıkınaki, çıkıklı çıkınaki diye değirmen çekmeye. Üçüncü defasında dev karısının karnı kalbur gibi delik deşik olmuş. Küt diye düşmüş ölmüş. Keloğlan da hemen cebinden bıçağını çıkarmış, dev karısının kulaklarını kesmiş, torbasına koymuş. Oradan kalkmış artık keloğlan doğru delikanlıların kahvesine. Delikanlılar gene erler karısının lafını ederlermiş. Kim gidebilir erler karısına koca olmaya, kimin haddine bu işi göze almak falan derlermiş.
O zaman keloğlan torbasında dev karısının kulaklarını çıkarmış da delikanlının önüne atıvermiş. İşte demiş, erler karısına koca oldum da kulaklarını bile kestim. Aman bu ne iştir keloğlan der delikanlılar. Alkış, kıyamet, Keloğlan'ı baş köşeye oturturlar. Herkes bahşişlerle, hediyelerle Keloğlan'ı zengin eder. Keloğlan'ın anası da oğlan gideli iki gözü iki çeşme oğlunun yasını tutarmış. Artık ondan umudu kesmişmiş. Oğlunun dönüşüne o da sevinir, bayram eder. Onlar ermiş muradına.